seksen yedi mi yüz seksen dokuz mu?
Sen ne için geldin Karabük'e?
Ben İstanbul'a gidiyorum komiserim. Ben, benim cenazem var.
Tamam, izin, yol izin belgen var mı?
İşte ya, yazdılardı, gönderdiler sisteme.
Sistemde gözükmez o. Sen onun yanına alacaksın.
Ben valiliğe şimdi gecenin bir köründe ben polisi aradım işte.
Sen vali, sen nerede aradın mı vali?
İzin belgesi yazılacak.
Tamam, onlar sana izin vermez öyle.
Şeyimi verdim, T C'mi falan verdim.
Tamam verebilirsin ama sen İstanbul'a o gideceğin için sen aktaramamışsın. Sen otobüste gidersin, öyle gitmen lazım, anladın mı? Ama sen şimdi şahsi arabanla İstanbul'a gidiyorsun.
Şu şeyi yazdın mı?
Sen de öyle değil mi?
Yok, bu arkadaş
Şeyi şunu yaz.
Siz tamam.
beni.
Şemsettin yazdı nerede?
Evet.
Yazıcı orada iki koltuğun arasındadır.
Komiserim ama belge hiçbir şey yok.
Herhangi bir belge var mı elinde?
Ben aradım sadece polisi.
Tamam yapacak bir şey
Numaramı verdim, tamam dedi. İzin belgesi çıkartılacak dedi.
anladım. Ona yapacak bir şeyimiz yok artık. Anladın mı?
Yap.
Ona yapacak bir şeyimiz yok. Sen şimdi nereden geliyorsun?
Ben Kastamonu'dan
Kastamonu'dan geliyorsun. Sana bir eee ehliyetin içeride değil mi senin alkolde, doğru mu?
komiserim yap.
Yani senin burada bir yerde konaklaman lazım. Yasak bittiğinden sonra sabah beşten sonra yola çıkabilirsin. Ama bu şekilde yola gidemezsin izin belgen olmadan.
E, izin belgesini nasıl çıkartacağız?
Anladın mı?
Benim cenazem sabah kalkacak komiserim, yetişmem lazım benim oraya.
İşte bunu anladım. Senin cenaze belgen var mı? Öyle yardımcı olalım.
İşte cenaze belgesi çıkartacaklardı bana, vereceklerdi. İstanbul'da yollayıvereceğim dedi halam yani.
Tamam, WhatsApp'tan falan tanıdığın varsa atsın, göster bize, sıkıntı yok. İstanbul'da mı cenaze?
İstanbul'da cenaze.
Kimin senin neyin oluyor?
Benim dayım, kendi dayım, öz dayım oluyor.
Öz dayın oluyor.
Evet.
Ya almamışsın sen.
On kaç?
Otobüsü on kere düşürdün yani, kusura bakma.
Ben şimdi gideceğim İstanbul'a kadar.
Yok gidem, ben, ben karışmam. Sen buradan istersen çık.
Komiserim beni Karabük'ten salın, ben gideyim ne olur.
Ama bak ben sana diyorum, ben arabayı şurada tekrar yakalansın, tekrar ceza yersin ehliyetsizliği.
Yalvarıyorum.
Anladın mı? Senin bir de sokağa çıkma yasağı ihlali de var.
Sana sana ama değil mi? Genç araba var. Nerede genç araba var? Gene
Hani ben arabaya binmene izin vermem. Bak arkadaşa veriyoruz arabayı. Mesuliyet arkadaşa ait. Sen,
Aferin. Bir tane de şuraya.
sen dinlemiyorsun. Bak sana diyorum ki.
Bir tane de şuraya.
Ondan sonra devlet için, millet için, bana, biz devletimiz için, milletimiz için çalışıyoruz. Şuraya bak ya, şuraya bak. Ben inkar etmiyorum. Borç benim borcum, tamam. kırk milyar para yatırdım tam buraya. Yazık ya, bize de yazık günah ya.
Ehliyetsizsin. Ben sana nasıl anons edeyim ya? Bak beni dinle. Arkadaşa teslim ettin ya aracı.
Evet.
Seni otogara kadar götürsün.
Tamam.
on ikide İstanbul bileti var. Bak yetişirsin her türlü cenazeye. on ikide bin otobüse arkadaşlar otoparkın otoparkına park etsin. Otogarın otoparkına. Sen anahtarı al. Dönüşte de Karabük'e gelirsin bir arkadaşınla, ehliyetli birisiyle. Arabanı alıp Kastamonu'ya geçersin. Tamam. Bak bunun en mantıklı, en sağlıklı.
Tamam.
Gereken yol bu. Başka bir yolun yok.
Hadi şöyle açıyor ya.
Anladın mı?
Tamam.
Başka türlü yaparsan bak hem kendi can güvenliğin hem başkasının can güvenliği için bu geçerli. Anladın mı?
Çok sağ olun.
Yani cenazeye giderken yanlış işlerle uğraşma.
Allah razı olsun.
Ben tek
Nasıl yapalım?
Ben sana taksi parası versem gelsen orada.
Sağ olun, sağ olun. Bir hata yaparsanız Aynen.
Otogarda taksi var. Yani böyle ufak tefek şeylerle de kurtulamazsın. Tamam, kaza yaparsın. Çocuğun canına kastedersin.
Koydum. Kendimi telefon aldım.
Emniyet kemerinizi bağlayın, devam edin.
Yok olsun,
On beş bin